Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane o korkunç bir tane oyun oynamıştım. 6 like gelmedi ama yine de çekim dedim. Ne olsun. Şimdi oynuyoruz. Birinci gündeyiz. Bir de %15 %20 öğretim vereceğim. Yani oyunu yenmiştim iki kez. Oyunu ilk defa oynuyorum ama yendim iki kez. İki kez yendim ama işte size oyunu tekrardan başlattım. Yani oyunu tekrardan başladım. Sonra da işte oynuyoruz. Tamam, şimdi eleman yakında değil. Oyun aynı FNAF gibi ya. Oyunda kamera var ya. Baksanıza arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar kardeşim gelmişti. Ben de onu kovdum. Yani git dedim. Birinci gün çok kolay arkadaşlar. Yani bu eleman çok kolay yani. Bu eleman böyle her yerde dolaşıyor yani. Oyun FNAF oynuyor sanki. Hadi FNAF oynayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FNAF oynuyoruz. Şaka şaka. Yani FNAF'a benziyor oyun. Çok benziyor hatta. Bir tane imposter oyunu. Nerede bu? Birinci gün o kadar kolay ki. Ben ama üçüncü gün çok zor. Hiç yenemedim ama oynamaya çalıştım yani.
Bu gelemiyor ki. 2 saattir. Gel billi billi billi. Bir de devamını çekmem için 9 like istiyorum. Çünkü 2 like yani orada 6 like gelmemişti. Yani birinci attığımda 6 like gelmemişti. O yüzden şöyle öyle olacak. 9 like istiyorum. Devam gelmesi için. 9 like geldiği gibi bakacağım. Git ya. Impostor galiba buraya gelecek. Yok, gelmemiş. Anam. Korkunç bir ses geldi. Arkadaşlar. Ha, tam geldiğinde kaldı. FNAF oynuyoruz. Ya FNAF ya da bu oyun. Yani FNAF oynuyor ya da bu oyun. Ama FNAF daha korkunç. Yani bu oyun daha korkunç. Öldürücü. Bu oyun o kadar korkunç ki inanamazsınız. O kadar korkunç. Cam yedi. Nerede bu ya? Anam bizim odadaymış. Ha, bizim odadaymış. Hadi git. Git abi. Abi biz size sana bir sen geri veriyorum. 2 dakika önce geldin. Sonra da yine geldin. Bugün artık iyiyiz.
Git abi ya. Bir bizi sal. Hiç salmıyor bu abi de. Yes. İkinci gün bitti. Yani ikinci güne gidiyoruz. Tamam, ikinci gün. İkinci günde iki tane eleman var. Ama nerede? Eleman gel eleman. Küçük eleman. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Arkadaşlar bu kız hep geliyor ya.
Buraya boşalttım ben şimdi oraya geldim.
Evet arkadaşlar. Oynuyoruz şu an. Üst üste iki kişi geldi ya. Babam bir de kız kardeşim ya. Bu elemanlar nerede? Tamam, bir tane sarı eleman, bir tane de kırmızı eleman. Tamam, bizim odaya geleceksiniz şimdi. İki eleman da bizim odaya gelecek. Tamam, tam geldiğinde kapatacağım. Hadi elemanlar gidin. Ama iki tane eleman aynı anda gelirse şanssızlık, büyük şanssızlık hatta. Tamam. Impostor gelecek diye bir ses geliyor. Kapattık. Anca rüyanda gelir. Anca rüyanda gelirsin. Söylüyorum. Tıp. Tam diğer eleman da onların diğer yanında yani. Niye oraya gitmedi? Eleman ışınlandı sanki ya. Oradaydı, ışınlandı sanki ya. Bu ne arkadaş? Ama iki kez aynı öldük ki. Arkadaşlar tekrar oynayacağız ikinci bölümü.
Tamam, elemanlar şu an yok. Nerede bu elemanlar? Hadi nerede bu eleman? Yerde olanı yok mu? Tamam. Buradasan. Sesi duydun mu? Oyunun sesini ben... Arkadaşlar video çok uzun olmamalı. Kapatıyorum. İyi seyirler dilerim. Görüşürüz arkadaşlar. %15'in 15 şey.